Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Mutfak havlusuna uyguladım. Bunu isterseniz büyük yüz havlusuna da biraz büyük yaparak uygulayabilirsiniz. Çok şık duran bir model arkadaşlar. Diyerek modelimize başlamadan abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Destekleriniz her daim çok önemli benim için diyerek modelimin yapım aşamasına başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle zürafama bir düğüm atıyorum. Toplamda 5 tane zürafa çekiyorum. 4, 5 zürafamı yaptım. Fazlalık ipimi kesiyorum. En baştaki zürafamın içine gelerek ipimi başa alıyorum. Zürafalarımın içine batarak devam ediyorum. Bu modeli mutfak havlusuna uydurmak için yaptığımız modeli küçük küçük yapıyoruz. Elimizi yani büyük tutmuyoruz. Tekrardan başa geliyorum. İpimi iğnemin üzerinden atıp düğümümü atıyorum. Zürafaların içine batarak devam ediyorum. Toplamda 3 tane zürafaya düşmüş oldu ve tekrardan gelip başa döndüm.
En sondaki zürafamın içine gelerek bu alana bir tane köprü oluşturuyorum. Başa geri geliyorum. Toplamda 4 tane sinek kanadı yapacağım ama yani küçük küçük yapmamız gerekiyor. Çok minik bu şekilde. Kirpiğimin içine battım. Düğümümü oluşturdum. Geri dönüyorum. Bir kirpik daha oluşturuyorum. Küçük. Üst kısmına düğümümü atıyorum. Geri dönüyorum. Toplamda 4 tane yapıyorum. Küçük bir kirpik oluşturdum. Üst kısmına düğümümü atıyorum. Geri dönüyorum. Son bir tane daha yapıp yeşil kısmımızı tamamlamış oluyoruz. Fazlalık ipimi kestim ve krem ipime geçiyorum. Sinek kanadımın, ilk sinek kanadımın üstüne gelerek düğüm atıyorum. İkinci sinek kanadımın içine gelerek bir köprü oluşturuyorum. Ve başa geri dönüyorum.
Bir tane kirpik oluşturdum. Bunu da yine küçük tutuyorum. Üst kısmına batarak sinek kanadımı oluşturuyorum ve geri dönüyorum. Buradaki sinek kanadı toplamı 5 tane oluyor arkadaşlar. Birinciyi yaptım. Sinek kanadı oluşturuyorum. İkinciyi de tamamlıyorum. Üçüncü sinek kanadımı oluşturuyorum. Son bir tane daha yapıp burayı da tamamlamış olacağım. Düğümümü atıyorum ve geri dönüyorum. Toplamda 5 tane yapmış olduk. Hemen yan tarafa bir tane daha yapıyorum. Yandaki sinek kanadımın içine düğümümü atıp diğerine geçerek köprümü oluşturuyorum. Başa geri dönüyorum.
Bir kirpik oluşturdum. Kirpikleri küçük tutuyorum. Düğümümü atıp aşağıya iniyorum. Toplamda burada da toplamda 5 tane sinek kanadı oluşturmuş oluyoruz. 3 oldu. Son 2 tane daha yapıp bu kısmı da bitirmiş oluyoruz. Düzgün yapamadım. Söktüm arkadaşlar. Hemen telafi ediyorum. Evet. Yine küçük oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi düzeltip geliyorum. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Öncelikle ipimizi yeşil sinek kanadının üzerine düğümlüyoruz. İlk sinek kanadımın üzerine gelerek bir köprü oluşturuyorum.
Ve başa geri dönüyorum. Bir tane kirpik oluşturuyorum. Bunları da çok uzun tutmuyoruz. Fazlalık ipimi kesiyorum. Kirpiğimin üzerine düğüm atıyorum. Bu kısımlara artık yaprak oluşturuyoruz. Düğümümü attım. Geri döndüm. Tekrardan üst kısma çıkıyorum. Düğüm atıyorum. Geri dönüyorum. Üçüncü sıraya geçiyorum. Geri dönüyorum. Bir sıra daha çıkıyorum. Geri dönüyorum. Toplamda 4 sıralık bir yaprak oluşturmuş oldum. Ve alttaki sinek kanadımın içine batarak modelimi tamamlamış oluyorum. Aynı şekilde diğer sinek kanadının üzerine gelerek bir köprü oluşturuyorum. Başa geri dönüyorum. Kirpiğimi oluşturdum. Burada da 4 sıra yaparak devam ediyorum. Üste düğümümü atıyorum.
Alta geri dönüyorum. İpimizi gerdirmeden aşağıya alıyoruz. Son iki sıramız kaldı. Geri dönüyorum. Son bir tane daha yaparak burayı da tamamlıyoruz. Aynı şekilde alttaki beyaz sinek kanadımın üzerine batarak burada tamamlanmış oldu. Köprümü oluşturdum, başa geldim. Kirpiğimi oluşturdum. Üçüncü sıradayım. Sonuncu sırayı da yapıp aşağıya iniyorum. Her bitişte sinek kanadına batmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar burada aynı şekilde buraya kadar gelip iki yaprak daha yapıyoruz. Ve diğerini de bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Ve modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum.